Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size melek balıkları hakkında bilinmesi gereken birçok bilgiyi size aktarmaya çalışacağım. Melek balıkları e, bakımı ile ilgili başlayalım. Bakım zorluğu kolay bakılan bir balıktır fakat hassas bir balıktır. E, su değişimlerinde özellikle dinlenmiş su, e, arıtıcıdan ya da e, hazır su kullanmasını kesinlikle öneriyorum. Bu suyu da e, dörtte bir olarak değiştirebilirsiniz ve suyu damlama veyahut da sızma sistemiyle geri ilave edip tamamlayabilirsiniz. Böyle olursa balıklarınız e, su değişiminden etkilenmez. Kaliteli yemler verirseniz de e, balıklarınızın da gelişimi, üretimi, renkleri falan, boyutları da çok daha güzel olacaktır. Arkadaşlar boyutları on beş e, santimetreye kadar ulaşabilen bu balıklar e, gerçekten akvaryumlarda olağanüstü bir görüntüye, bir manzaraya sahip balıklardır. Melek balıklarının karakterleri yarı agresif balıklardır. P H ise altı nokta sıfır ile yedi nokta beş arasında tutulması uygun olacaktır. Su sıcaklığı yirmi üç ile yirmi dokuz santigrat derecede arasında bulundurulursa balıklarınız da çok mutlu olacaktır. Ee, arkadaşlar su hacmi, yani bir çift için minimum yüz otuz litre su hacmi olması gerekiyor. Ortalama ömürleri on senedir. Yüzdüğü e, seviye akvaryumun tamamında yüzerler. Derin akvaryumlarda yüzerlerse daha mutlu olurlar arkadaşlar. Arkadaşlar melek balıkları hakkında sormak istediklerinizi yorumlar kısmına muhakkak sorun. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın. E, videomu da paylaşırsanız da çok da sevinirim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.